Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün sizlere Work and Travel hakkında bir video çekmek istedim. Aslında Work and Travel videolarını bir süre çekmeyecektim. Çünkü hani soru cevap videosu yaptık. Bir sürü soru cevapladık orada. 2 tane, hatta 3 tane video yaptık bununla alakalı. Ve şu an vizeleri bekliyorduk. Son zamanlarda bayağı soru gelmeye başladı. İşte vizeler ne oldu? Kapalı, konsolosluklar kapalı, nasıl vize alacaksın, gidemeyeceksin falan filan diye. Özellikle Instagram'dan çok fazla kişi yazıyor. Çünkü insanlar hani kayıt yaptırmak istiyor ama güvenemiyorlar. Çünkü bir belirsizlik var ortada ve aslında bayağı da geç oldu kayıt yaptırmak için. Çünkü şu an Şubat'tayız. Normalde geçen sene ben Ocak ayında hani şirketlere yazdığım zaman yer kalmadıklarını söylemişlerdi. Bu sene Şubat ayında hala kayıtlar açık. Çünkü yeterli katılım olmuyor yüksek ihtimalle. Çünkü ortada belirsizlik var dediğim gibi. Bugün aslında size bunun hakkında konuşacağım. Vizeler hakkında. Geçenlerde mail geldi bizim şirketimiz tarafından. Amerikan Konsolosluğu vize başvuru formunu güncellemişler ve orada Şubat'ın 3. haftasından Haziran'ın sonuna kadar arkadaşlar başvuru yapılabileceğini göstermişler. Ama tabii bu resmi olarak şu an yayınlanmamışlar. Resmi bilgi değil. Bizim şirketimiz tarafından gönderilen bir belgede söyleniyor. Onu da şu an yüksek ihtimalle ekrana koymuşumdur. Bu şekilde bilgi var. Yüksek ihtimalle yani Şubat'ın 3. haftasında başvurular açılmaya başlayacak arkadaşlar. Ve şirketin dediği şey şu, işte işlemlerinizi tamamlayın, başvuruya hazır olun ki bir an önce randevu alıp sonrasında işlemler devam edebilsin diyorlar. Bizim de umudumuz bu yönde. Umarım vizeler açılır, başvurumuzu yapabiliriz. Mail bu şekilde arkadaşlar. Bana kalırsa tabii açılacağını ben düşünüyorum. Çünkü geçen sene bile bu kadar belirsizlik varken insanlar gitti. Haziran ayında bildiğiniz gibi. O dönemde hani ne aşı vardı ne bir şey vardı. Virüsün bile nasıl bir şey olduğu daha belli değildi. İnanılmaz fazla ölüm oranı, işte yakalanma oranı falan filan vardı. Ona rağmen gittiler. Bu sene her şey daha belli. Sayılar azalıyor. İşte bir sürü önlem alınıyor falan filan. Aşılar yapılmaya başlandı. O yüzden yüksek ihtimalle konsolosluk açılacaktır ve bundan dolayı da hani vize başvurusu yapabiliriz diye düşünüyorum. Açarlar yakında. Bakalım, eğer detaylı bilgi almak istiyorsanız şirketleri arayıp onlara sorabilirsiniz. Ya da bu genel olarak Work and Travel ile alakalı yine bir video çekmek istiyoruz Cemalettin'le beraber. Sorularınız varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Ya da zaten daha öncesinde işte şirket seçimi, iş seçimi, ne bileyim nasıl gidilir, ne yapılır, kaç para tarzı sorularınızı cevapladınız zaten diğer videolarda vermiştik. Onlara da şuradan ulaşabilirsiniz. O videoları da izlemeyi unutmayın. Çünkü onlarla bayağı bir soru cevaplamıştık. Umarım video işinize yaramıştır. Bir bilgilendirme amacıyla bu videoyu çekmek istemiştim. Çünkü bazı diğer spor videolarının hani normal vlogların altında bile insanlar soruyor vizeler ne oldu, Amerikan oldu, Work and Travel ne oldu tarzında soruyorlar. Dedim böyle video çekelim madem böyle bilgi geldiğine göre. Gene inanılmaz hızlı konuşmaya devam ediyorum. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Güncel haberlerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.